Türkiye'nin mega projeleri arasında yer alan ve temeli on sekiz Mart iki bin on yedide atılan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün yirmi altı Şubat'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından hizmete sunulması planlanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrasında yaptığı açıklamada bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü ve Malkara Otoyolu'nun yirmi altı Şubat'ta hizmete sunulacağını söyledi. Çanakkale Boğazı'nın gerdanlığı olarak nitelendirilen proje için Asya yakasında bulunan Lapseki Şekerkaya ile Avrupa yakasında yer alan Gelibolu Sütlüce mevkilerindeki şantiyelerde Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Karayolları Genel Müdürlüğü görevlerinin yanı sıra beş yüz elli dokuzu mühendis, dört bin altmış iki personelle beş yüz elli iş makinesi çalışıyor. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün de bulunduğu otoyol hizmete alındığında İstanbul'u Çanakkale'ye, sonrasında da Kuzey Ege'ye bağlayacak Türkiye'nin en prestijli projelerinden biri hayata geçirilmiş olacak. Özellikleri itibarıyla simgelerin köprüsü olarak anılan, mühendisliğindeki detaylarla öne çıkan dünyanın en uzun orta açıklıklı köprüsü bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün iki ayak aralığı Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılına atıfla iki bin yirmi üç metre olarak tasarlandı. Köprünün kule bağlantıları ve unsurları Türk bayrağına atfen kırmızı ve beyaz yapıldı. Her iki yakada kulelerin üst kısmı Seyit Onbaşı'nın Çanakkale Savaşı'nda namluya sürdüğü top mermisini temsil edecek şekilde inşa edildi.